Keşke bu benim takımımda olsun diyen bir Alman takımı da Bayern Münih ise bu Osimhen'i burada kimse tutamaz. Adam Alman, Bayern, Bayern, Bayern Münih'i tutuyor ve Osimhen'i görmek istiyorum diyor.
Abi ş- e, seninkilerin üstüne ekstra bir bilgi vereyim. E, Osimhen e, Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı son yedi maçta da üst
Keşke bu benim takımımda olsun diyen bir Alman takımı da Bayern Münih ise bu Osimhen'i burada kimse tutamaz.
Çok güzel ses.
Adam Alman, Bayern, Bayern, Bayern Münih'i tutuyor ve Osimhen'i görmek istiyorum.
Abi ş- e, seninkilerin üstüne ekstra bir bilgi vereyim. E, Osimhen e, Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı son yedi maçta da
Rekoru bırakmaz. Abi bu adam, bunun yaratılışı şu. Bunu dünyaya göndermişler sen futbolcu ol diye. Bu adam futbolcu özelliklerin hepsini taşıyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Daha acı bir şey söyleyeceğim. Bu adam voleybol oynasın, voleybolda da başarılı olur.
Usta bir ayar buldum.
Ee,
üç metre zıplar. Bu adam uzun atletizm koşu oynasın.
Ee, tamam mı?
Elvan Abelese, Abelegese gibi buradan yıllarca koşar abi.
Gelme ihtimalinden dolayı.
Buradan Etiyopya'ya koşar bu herif abi.
Şimdi bu şeyin sürümü sekiz nokta altı.
Bu herif Etiyopya'ya koşar. Etiyopya'ya gittiğinde de gece alemine çıkar.
Tamam mı? Yani cihazın kendi yazılımı sekiz nokta altı.
Bu adamdaki ne enerji biter Ne sinerji biter, ne efendim ciğer biter, ne yürek biter, ne dalak biter.
Bunda
Ben onu anlamam.
Tamam, şimdi burada bunda sekiz nokta altı, bu on nokta bilmem kaç ya.
Bunu da bilmem. Bana bunu şunu anlatın. Victor Osimhen'i bu kulüpte, sahada, sahanın herhangi bir tarafında bir
Bunun da on nokta bilmem kaç olması lazım.
Evet.
metrekare alana
Anladığım kadarıyla.
Doğru.
pres yapmaya bile ikna eden Galatasaray takımı taraftarı mı gaza getiriyor?
Ama ben bunun yazılımını güncelleyemedim. Yani yapamadım. Yani daha detaylı araştırmadım. Ben de onun yerine tuttum şey yaptım. Bu sekiz nokta altı ya.
Okan Buruk mu bir şey yapıyor? Bu adamların yemeğine bir şey mi atıyorlar bu
Bu da sekiz nokta altı yaptım.
Ha.
İndirip bir öyle deneyeceğim.
adamın? Abi ben Victor Osimhen olacağım.
Bir dene bakayım usta, sonuç ne olacak?
Galatasaray'a geleceğim.
Evet.
Bir de Icardi ile Osimhen'leri
Önemli olan bize verdiği sonuç.
Tabii canım, çalıştıktan sonra sekiz nokta altı olsun.
yarıştıran arkadaşlar nerede?
Ne olacak?
Chat'te göreyim abi Icardi.
Yani abi ne olacak? Önemli olan
Nerede Icardi diren?
Chat'te sadece Icardi gönderilsin, Icardi koşamıyor.
hatasız çalışsın yani maç boyunca.
Bunlar var.
Diğer türlü olmaz yani.
Arkadaşlar bakın, Icardi Icardi'dir. Ama Osimhen çok farklı bir şey.
Bambaşka bir şey.
Yani ben sana şimdi bir Fenerbahçeli der mi ki Icardi bana transfer olmasın? Değerli izleyicim, size soruyorum.
Şu anki performansı.
Hangi Beşiktaşlı Icardi kendi takımında? Ya ne şu anki ismi yeter. Sen ne anlatıyorsun bana? En-Nesyri dönecek diye kırk sekiz saat dua eden Fenerbahçe taraftarından bahsediyoruz. Abraham bir tane gol atmış. Bulmaca ekinde yoktu ya. Bulmaca ekinde böyle bir gol ben seyretmedim. Bulmaca ekinde yok ya Abraham'ın attığı gol.
Bir tane daha attı şimdi.
Attı mı?
Attı.
Yok.
Anla demek istediğini anladım.
Milletinki Bodo'yu modoyu atıyor. Bizimki de nerede fakir fukara kuraba buluyor, ona gol atıyor. Şans.
Abi şimdi e,
Adam tek başına Bodo'yu yendi bugün. Tek başına yendi. Tek.
şimdi Galatasaray'ın bir paylaşımı var. Bir tweet paylaştı.
Tek başına o, o tek başına pres yapacaksın. Koskoca Bodo takımını hücuma çıkarmayacaksın. Beş kişi efendime söyleyeyim üstünde duracaklar. İki tane gol atacaksın. Ya abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'da acayip de bir işi doğru yapmasından dolayı şans var abi. Ya bakın gerçekten Galatasaray işini doğru yaptığı için şans da onunla beraber geliyor. İşini doğru yap. Abi ne diyor? Eşeği sağlam kazığa bağla. Sonra Allah'ına emanet et diyor. Sonra kime emanet ediyorsan öyle emanet et diyor eşeği. Sağlam bir kazığa bağla diyor.
Kesinlikle abi. Şimdi Osimhen için bir e, Galatasaray'ın paylaştığı bir tweet var abi. Onu ekranlara getirebiliriz. Best striker in the world, yani dünyanın en iyi santraforu adında bir açıklamayla bir paylaşım oldu. Katılıyor musun bu paylaşıma?
Bence katılıyorum. Osimhen'in e, özelliklerinde dünyanın en iyisi Osimhen. Çünkü Osimhen'in özellikleri, Mbappe kafa vuruyor mu? Vurmuyor. Mbappe bu kadar zorluyor mu?
Zorluyor.
Zor, bu kadar zorlamıyor. Savunma anlamında bu kadar. Abicim sen ne anlatıyorsun ya?
Yani pro, profil farklı.
Sami Ali, Ali Sami neydi?
Ali Sami.
Ali Sami var bir tane. Ali Sami var ya, çocuk Osimhen'i takip edeceğim diye şaşı oldu ya.
Ali Sami'yi çok
Dünya Göz Hastanesi'nde Etiler'den randevu almışlar adama ya. Osimhen'i arıyorum, gören var mı diye. Kör olmuş adam baştan sonra. Oğlum adamı hücum anlamında yıprattın.
çok
Savunma anlamında yıprattın. Adam topu ayağına alıyor, nefes alamadan basıyorsun. Abi topu Galatasaray alıyor. Ali Sami'nin üstüne gidiyorsun Ali Sami'nin.
asist de yaptı.
Ya bir şey söyleyeyim mi bu? Doğuştan Galatasaraylı ya bu çocuk.
Çok sevmiş Galatasaray taraftarı.
Bu doğuştan Galatasaraylı ya.
Abi nasıl sevmeyeceksin ya? Severim tabii ama şunu unutmayın. Bir takım bir oyuncuya hata yaptırıyorsa demek ki o takımın bir oyuncunun üstünde baskı kuruyordur. Taraftarıyla, oyuncusuyla, presiyle. Abi Galatasaray'ı benim anlatmaya... Siz yazın da sizin yazılarınızı okuyayım. Benim dilim damağım kurudu. Ben bir buçuk yıldır bunların geleceğini anlatıyorum. Sezon başında da söyledim. Bu sene çok farklı senaryolar bizi izliyor dedim. Hepsini bir buçuk yıldır ben söylüyorum. Benim söyleyecek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Ben size mevzunun sonunda söyleyeyim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptan çıkamaz. Sezon sonunda, sezon sonunda seneye şampiyon olur. Seneye gitti Avrupa Şampiyonası'nda da grubundan çıkar. Seneye Avrupa'da ses getirir. Bakın bu sene Galatasaray gruptan çıkamadı diye Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarısız değildir. Ki benim inancım Galatasaray gruptan çıkamayacak. Ben bunu söylüyorum açık açık.
Ya ilk yirmi dörtte yer alamaz mı diyorsun?
Ben ilk yirmi dörtte yer alacağını düşünmüyorum Galatasaray.
altı puana rağmen.
Ben düşünmüyorum ilk yirmi dörtte Galatasaray'ın yer alacağını. Ama bu bir başarısızlık değildir. Bu futbol doğru futboldur Oğuz. Sen Sané'yi daha bu sene aldın. Daha yavaş yavaş takımına monte oldu. Bugün baktığın zaman sanki beş yıllık Galatasaraylı gibi oynuyor. üç maç öncesini izlesen tutup kapıdan atmaya yer arıyordun. Yanlış mıyım arkadaşlar?
Doğru.
Neden başarı, neden başarısızlıkla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz biliyor musun? Şimdi şuradan. Abi yetmiş üçüncü dakikada benim Dombili giriyor. Osimhen giriyor. Şey Osimhen çıkıyor. Yunus giriyor. Yunus çıkıyor. Abi Galatasaray sanki o kadar değişik bir futbol anlamına bürünüyor. Neden? Koşamıyorsun çünkü Icardi. Icardi ben bunu çözdüm. Bak ben Iğdır'a gittim, Iğdır'a. Her gün uçak vardı Iğdır'da. Ben gittim, şansıma kar yağdı. Haftada bir uçak kalktı. Bak. Seni bu kilolarla Galatasaray'da bir sene oynarsın. Atar attıkça varsın. Hiç gözün çarpmaz. yedi yüz elli kilo ol. Efendime söyleyeyim inanılmaz bir hayat yaşa. Hiç kimsenin, seni kimse hiç kimse de sana bir şey demez. Bizim ülkemiz böyledir. Sen bize bir adım gelirsen bütün ülke sana koşar. Galatasaray taraftarı da sana koşar. Ama sen yarın hem bıngıl bıngıl kiloları alırsan, arkadaşlar yapmayın ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, Icardi'nin memeleri benimkinden büyük abi, yapmayın abi ya. Baksana abi Allah aşkına, Icardi şöyle bir tut kafasına çıkar abi. Futbolcu böyle olur mu abi? Böyle olur mu abi?
Ya bir şey bırakma artık var ya, zenginin malı zırhı çenesini yormuş.
Icardi koşarken memeleri sallanıyor abi. Sen Galatasaray'da oynuyorsun ya, memesi sallanan futbolcu mu olur? Kilo veremiyormuş, yavaş yavaş vermesi lazımmış. Ya bırakın kardeşim, ben otuz yıldır bu işi yapıyorum ya. Ben gözümü açtım on bir yaşından beri sporla uğraşıyorum ya. Bana bunu anlatmayın abi. Memeli futbolcu mu olur ya? Ya utanırım ya ben Osimhen'in arkasından oyuna girmeye. Utanırım.
Şimdi abi Icardi'nin mesela sözleşmesinin de son senesi.
Gittin eşini aldattı, bütün Türkiye arkanda durdu Galatasaray taraftarı. Gittin sıkıntılar açtı bütün Galatasaray. Ama sen de bir adım gelme birader. Sakatlandın, iki buçuk yıl gelmedin. Gittin Arjantin'de yaşadın. Ama buradan maaşları patır kütür yatıyordu.
Ma- maaşların patır patır yatıyordu buradan harcarken.
Bülent Karaç.
İki kilo vereceksin ya.
Saygısızlık değil mi abi yaptığı? Hem işine hem Galatasaray'a. Hem de kendisine aslında.
Bırak ya. Bırak, insan her şeyden önce kendisine saygısızlık yapar. Ben burada kalkmışım. Benim burada söyleyeceklerim beni bağlar. Ben burada izleyicime bir saygısızlık yaparsam bu saygısızlık benim saygısızlığımdır. Ben terbiyesiz olurum. Ben burada ekmeğime ihanet edersem benim izleyicim maç biter bitmez bana buraya gelip ben izleyicimi beş dakika bekletiyorsam iz-, izleyicim bana ne der? Biz senin zevkini bekleyeceğiz lan. Geleceğiz, izleyeceğiz. Seni seviyoruz ama aynı sevgi sende yok. Batuhan, biz seni bekliyoruz ama aynı sevgi sende yok. Sen bizi bekle. Icardi, biz seni iki yıldır bekliyoruz Icardi. İki yıldır bekliyoruz. Memelerini salla diye mi bekliyoruz seni ya? Memelerini salla diye mi bekliyoruz abicim? Bırakın ya, kapat. Icardi konusunu falan kapat.
Tamam geçiyorum abi.
Icardi Galatasaray taraftarının da bizim ülkemizde olan çocuk sevgisini de hak etmeyen bir insan. Gece hayatını hak eder. Karı kız nerede? Orada. Yazık ya bu. Bu Osimhen'e yazık değil mi? yetmiş beş dakika orada sahada koşuyor paramparça. Yunus'a yazık değil mi? Sakatlanan İlkay'a yazık değil mi? Bugün Lemina basmadık yer bırakmadı. Adamın ayağını, tırnağını, kramponunun ayağını ağzını sok. Yazık değil mi Lemina'ya? Uğurcan'a yazık değil mi sağdan sola atlıyor? altmış üçten sonra koşan stoperine Davinson'una yazık değil mi? Sakatlanan Singor'a yazık değil mi? Arkadaşlar bakın, ben her şeye tahammül gösteririm. Ama ekmeğine yapılan saygısızlığa asla tahammül edemem. Bir gün bir Galatasaray'dan ekmek, ekmek yemiş bir futbolcu gidip Galatasaray'a yarın veyahut aynı şekilde Beşiktaş, Fenerbahçe gol atıp aa uuu çıkarıp formayı seviyor, ona da söylerim.
Şimdi abi Icardi'yi bir kenara bırakalım abi.
Kardeş para kolay değil. Asgari ücrete millet yirmi dört saat çalışıyor bu ülkede. İki tane üç tane asgari ücret yirmi bin lira, yirmi bin lira, otuz bin liraya çalışıyor. on bin lira da prim alayım diye sabahtan akşama kadar sanayide çalışıyor. Ulan altında araban, yanında aşçın, öbür tarafında hizmetçin, öbür tarafında her şeyin var. İki tane kilo veremiyorsun ya. Kes şu gırtlağını biraz, lahmacunları yemeği ver. Kebapları yemeği ver.
Boş ver abi, sakin ol. Icardi'den çıkalım biz. Çünkü e, Galatasaray'ın burada e,
Çıkamam abi, ben on iki milyon euro para vermişim. Para kolay kazanılmıyor.
ya öyle e, tamam.
Çıkmıyorum ben Icardi'den. Sabaha kadar Icardi yayın yapacağım. Sabaha kadar yapacağım. Yazık.
E, doğru haklısın. Bir şey demiyorum ama
Yazık. Benim oğlum bile Icardi hayranı. Benim oğlum Icardi hayranı.
işte o algı değişiyor artık.
Benim oğlum Icardi hayranı. Sen benim oğluma böyle örnek olamazsın. Sen Icardi'sin, dünya yıldızısın. yetmiş üçüncü dakikada oyuna giriyorsun. iki metre adım atamıyorsun, yoruluyorsun. Koa hastası. Böyle kalıyorsun sahanın içinde. Oynama yapma, kendine de yazık edersin. Sen Icardi'sin, dünya markasısın sen. Batuhan'ı yurt dışında kimse tanımaz ama seni her yerde tanırlar. Sen bunu kendine yapamazsın. Birinin Icardi'ye bunları söylemesi lazım. Alın benim bu videomu, çevirin Arjantin diline neyse. Alın Icardi'ye izletin. Bakın haftaya nasıl beş kilo veriyor.
Tamam abi sen <laughs> ben e, farklı bir yerden bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Icardi konusunu bir köşeye bırakalım. Şimdi az önce dedin ya Galatasaray gruptan çıkamayacağını düşünüyorum diye. Ben orada bir şeye takıldım.
Evet.
Çünkü neden?
Ne?
Sezon başında e, senle puan tahmini yaparken Galatasaray'ın yaklaşık bir on üç puan alıp gruptan çıkacak, yani gruptan diyorum ilk yirmi dörde gireceğini söylemiştin. Şimdi Galatasaray'ın e, üç maçta iki galibiyeti var, altı puan. Önünde de beş maçı kaldı. O beş maçta da iki galibiyet alması Galatasaray'ı ilk yirmi dörtte bitirmeye yetecek. Sen o beş maçtan iki galibiyet çıkmayacağını mı düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben bizim ülkemizde şuna inanıyorum. Bizde nazar var. Sadece bunu söyleyeceğim ve konuyu kapatacağım. Biz gözümüzle her şeyi düşürebilecek insanız. Öyle nazar. Şimdi yayına girip yok abi Galatasaray top oynamıyor. Bodo Glimt çok kötü. Bak otuz beş bin kişiyiz yayında. Aşağıdan yazan bin tane yorum varsa beş yüz tanesi abi Bodo nasıl takım? Bodo çok kötüydü. Normal abi yenmeleri. Öyle abi. Abi bizde. Fesatlık bizde. Kıskançlık bizde. İyi gideni desteklememek, arkasından konuşmak bizde. Her türlü bir yerden menfaatimiz yoksa sen Allah aşkına ya ben size soruyorum. Birinin birinden menfaati olmadan en son biriyle ilgili iyi konuşan kaç tane adam gördünüz hayatınızda? Gördüyseniz sahip çıkın, bırakmayın. Göze gelir bu takım. Bu takımın oynadığı futbol göze gelir Oğuz. Ve göze gelecek futbol.
Ya inşallah gelmez diyelim abi. Yani gel gelmesin ki e, olabildiğince puan alıp e, belki düşünüyorum da ben ilk hatta ilk yirmiye bile gireceğini düşünüyorum ben kendi fikrimce ama umarım daha da yukarılarda olur.
Göze gelecek futbol.
Hatta playoff hattını zorlar inşallah diyelim. Ama bakalım yaşayıp göreceğiz. Şimdi abi Barış Alper Yılmaz'a e, bugün çok e, oyundan çıkarken büyük bir tepki oldu, ıslık tepkisi. O da o da aslında biraz tepki gösterir gibi oldu taraftara.
Normal. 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 Kaç hafta oldu?
Yani
Barış Alper formundan.